Konaklama sektöründe çocukların korunması. Bedensel, ruhsal ve cinsel gelişimin henüz tamamlanmadığı 0 ila 18 yaş arasındaki dönem, çocukluk dönemi olarak tanımlanır. Çocuğun sağlığını fiziksel, duygusal, zihinsel veya cinsel gelişimini olumsuz yönde etkileyen, ebeveynler, bakmakla yükümlü kimseler ve diğer yetişkinler tarafından, bilerek veya bilmeyerek yapılan davranışlar, çocuk istismarı olarak kabul edilir. Tanım aynı zamanda çocuğun istismar veya şiddet olarak algılamadığı veya yetişkinlerin istismar olarak kabul etmediği davranışları da içine alır. Davranışın mutlak, çocuk tarafından algılanması veya yetişkin tarafından bilinçli olarak yapılması şart değildir. Çocuğun sağlığı, fiziksel veya psikolojik gelişimi için gerekli ihtiyaçların karşılanmaması ise çocuk ihmali olarak tanımlanmaktadır. Çocuk sömürüsü ve istismarı her ülke ve sosyal grupta görülür. Birleşmiş Milletler'in çocuklara karşı şiddet hakkında yaptığı bir çalışmaya göre, dünyada ortalama 150 milyon kız ve 73 milyon erkek çocuğu cinsel istismar ve şiddete maruz kalmaktadır. Uluslararası Çalışma Örgütü'nün tahminlerine göre, 5,5 milyon çocuk zorla çalıştırılmaktadır ve buna zorla cinsel istismar dahildir. Her çocuğun şiddet, sömürü ve istismardan uzak yaşama hakkı vardır. Çocuk sömürüsü, istismarı ve şiddeti, her ülkede ve çocukların en çok korunması gereken yerlerde, evlerinde, okullarında ve internet ortamında da gerçekleşir. Çocuklara yönelik kötü muamelenin fiziksel, duygusal ve cinsel istismar ve ihmal olmak üzere 4 farklı boyutu vardır. İstismarın kısa ve uzun dönemde sonuçları görülebilir. Fiziksel istismar en geniş anlamda ise çocuğun kaza dışı yaralanması şeklinde tanımlanabilir. Çocuğa karşı, sağlığına, yaşamına, gelişimine veya onuruna zarar veren ya da zarar verebilme olasılığı yüksek, kasıtlı fiziksel güç kullanılmasıdır. Fiziksel bulgular nedeniyle de saptanması en kolay olan istismar türüdür. Vurma, yakma, itme, ısırma, çimdikleme, silah kullanma, dövme, bir cisimle dövme, tekmeleme, İstenmeyen bir madde dökme, boğmaya çalışma, sarsma gibi davranışları içerir. Çocuğun ihtiyaç duyduğu ilgi, sevgi ve bakımdan mahrum kalması ve bunun çocuk üzerinde psikolojik sorunlara neden olması durumu ise duygusal istismardır. Çocuğun duygusal paylaşımının olmaması, hareketlerinin kısıtlanması, çocuğa olumsuz özelliklerin yüklenmesi, kasıtlı olarak sözel ve davranışsal olumsuz uyarı verilmesi, izole edilmesi, reddedilmesi, korkutulması, haksız yere suçlanması, gelişimi konusunda uygun olmayan beklentilerin olması gibi tutumları içerir.
Çocuğun tam olarak anlayamadığı, onay vermesinin mümkün olamayacağı, gelişimsel olarak hazır olmadığı bir cinsel etkinliğe dahil edilmesi ise cinsel istismardır. Cinsel istismar aşağıdaki biçimlerde sınıflandırılabilir. Dokunma olmaksızın yapılan istismar. Bunlar, sözel sataşmalar, uygunsuz telefon konuşmaları, teşhircilik, röntgencilik, çocuğun cinsel ilişki sahnesine doğrudan maruz bırakılması, çocuğun pornografik malzemeler için kullanılması. Dokunmanın yer aldığı istismar. Cinsel temas, el ile cinsel organlara ve rektal bölgelere veya vücudun diğer bölgelerine dokunma ve son olarak şiddet kullanarak yapılan cinsel istismar. İhmal, çocuğun beslenme, barınma, sağlık, giyim, korunma ve gözetim gibi yaşamsal ihtiyaçlarının kendisine bakmakla yükümlü kişilerce karşılanmamasıdır. Çoğu durumda çocuklar, ebeveynleri ya da bakıcıları, öğretmenleri, akranları ve komşuları gibi güvendikleri kişilerin ellerinde istismara maruz kalırlar. Bir çocuk ne tür bir istismara maruz kalırsa kalsın, deneyimi ciddi ve ömür boyu sürecek sonuçlara yol açabilir. İstismar, fiziksel yaralanmaya, cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlara, anksiyeteye, depresyona, intihar düşüncelerine, planlanmamış hamileliğe ve hatta ölüme neden olabilir. Kanıtlar ayrıca erken çocukluktaki şiddetle ilişkili stresin beyin gelişimini kalıcı olarak bozabileceğini ve sinir sisteminin diğer bölümlerine zarar verebileceğini göstermektedir. Çocuklar üzerindeki uzun vadeli davranışsal etkiler arasında saldırgan ve antisosyal davranış, madde kullanımı, riskli cinsel davranış ve suçlu davranış yer alır. Bu ciddi fiziksel ve zihinsel sağlık sonuçlarına rağmen, çocuk mağdurların büyük çoğunluğu iyileşmek için asla yardım istemez veya almaz. Dahası, şiddete maruz kalan çocukların bunu genç yetişkinler ve bakıcılar olarak yeniden canlandırarak yeni nesil kurbanlar yaratması daha olasıdır. Konaklama sektörü, bireyler ve organize suç çeteleri tarafından çocuk istismarını koordine etmek ve saklamak için sıklıkla kullanılabilmektedir. Bu, aşağıdaki yollardan herhangi biriyle olabilir. Otel odaları, organize çocuk fuhuşu dahil olmak üzere çocukların cinsel istismarı için kullanılabilir. Otel odaları, cinsel istismar ve diğer zorla çalıştırma biçimleri nedeniyle kaçırılan çocukları saklamak için kullanılabilir. Otel yüklenicileri, çoğu zaman otelin haberi olmadan zorla çocuk işçi çalıştırabilir. Otel misafirleri otelde kaldıkları süre boyunca kendi çocuklarını taciz veya ihmal edebilir. Otel personeli kaldıkları süre boyunca çocuklara uygunsuz davranabilir.
Konaklama sektöründe çalışanlar olarak, çocukların istismar ve sömürüyle karşılaştıkları durumları belirlemek, engellemek ve bildirmek adına benzersiz bir konumunuz vardır. Sadece bir çocuğu bile kurtarmak önemlidir. Ancak bütün konaklama sektörü çocukların korunması adına proaktif adımlar atarsa, endüstrimizin dünya genelinde milyonlarca çocuğun hayatının iyileştirilmesinde önemli bir etkisi olabilir. Hatırlamalısınız ki, istismar her zaman alelade değildir. Konaklama sektöründeki yaygın bir örnek, genç bir animasyon veya bar personelinin 18 yaş altındaki ergen kızlarla flört etmesi, bir partiye davet etmesi veya basitçe imalı, müstehcen bir biçimde iltifat etmesi olabilir. Veya belki ergen bir misafirin, yetişkin bir personeli sosyalleşmeye davet etmesi ve bu personelin, misafirin 18 yaşından küçük olduğunu anlamadan daveti kabul etmesi olabilir. Bu uygunsuz bir davranıştır ve çalışanlar olarak dikkat edilmelidir. Tesis içerisinde aşağıda bahsedilen şüpheli durumları gördüğünüzde amirinize durumu bildirmeli, tesis dışında ise polis veya jandarma gibi kolluk kuvvetlerine bilgi vermelisiniz. Çocuklara fiziksel şiddet ve belirtileri. Tesis içinde, odada yalnız bırakılan çocuklar. Çocuklara cinsel istismar. Çocuk işçi çalıştırılması. Aynı soyad ve veya birinci derece akrabalık bağı bulunmayan, 18 yaş altı misafir ile yetişkinlerin rezervasyon ve girişlerine dikkat edilmesi. Bir yetişkinin bir çocukla, kimlik belgesini ibraz etmeden, akrabası olduğunu belirterek otele giriş yapması. Otele gece geç saatte bir araba ile bırakılan alınan çocuk. Otelin girişinde veya lobide amaçsızca duran, bekleyen çocuk. Otelde tek başına konaklayan bir misafirin bir çocukla gelmesi. Otelin restoran, havuz gibi alanlarında birinin bir çocukla veya çocuklarla normalden fazla ilgilenmesi, fotoğraflarını çekmesi, bir yetişkin ile çocuğun aralarında akrabalık ilişkisine benzemeyen hal ve hareketlerin olması. Misafirin veya personelin otelde staj yapan çocuklara fazla derecede yakın ilgi göstermesi, cinsellik içeren şakalar yapması, odasına davet etmesi. Çocukların ortama, mevsime, yaşlarına uygun giyinmemiş olmaları. Kat raporlarındaki verilere göre odayı temizlerken herhangi bir uyuşmazlık tespit edilmesi. Örneğin, 18 yaş altı çocuğun ailelerin bilgisi dahilinde veya olmadan konaklama yapan başka kişilerin odasına geçmesi. Odada çocuk misafir konaklamamasına rağmen çocuk kıyafetlerinin olması. Son olarak sayılanlara ilaveten, İyi niyetle de olsa misafirlerin çocuklarını temasla sevmemeliyiz. Örneğin, çocukların kucağa alınması, öpülmesi, okşanması gibi hareketlerden kaçınmalıyız. Bu eğitim videosu hazırlanırken şu kaynaklardan yararlanılmıştır.